Abone olma.
Yok abi, para mara yok.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diyorum tekrardan. Hayırlı akşamlar daha doğrusu. Saatimiz e, kaç olmuş? on ikiyi geçmiş arkadaşlar. E, bu defa Kaynarca'dayız. Taner abimin arabasının içerisindeyiz. Kaç modeldi Taner abi?
iki bin on beş.
iki bin on beş model Volkswagen Transporter T altı diye geçer arkadaşlar bu araç. E, yine klasik maalesef e, kontak termik arızası. Kontak arızası arkadaşlar. iki bin beş modelden e, yanılmıyorsam iki bin on iki ve iki bin on ikinin sonlarına doğru iki bin on üç model diyeyim ben daha doğrusu. E, kontak arızası, gövde arızası yapıyor arkadaşlar. Anahtar dönmüyor, e, sıkışıyor. Maalesef iki bin on üçten sonrasında ise Almanlar e, sistemi değiştiriyor. Bu sefer kontak sağlam. E, kontak senelerce kullansanız bozulmuyor. Herhangi bir kilitlenme yapmıyor ama e, kontağın arkasındaki e, termik bozuluyor arkadaşlar. Aracınız kontak açıyor ve e, son en son yaylanmayı yapmıyor ve ateşleme olmadığı için de aracınız çalışmıyor. E, yine e, ekstra bir bilgi olsun. Ekstra e, şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Manuel arabalarda yine hani ne bileyim dağda, bayırda, piknikte başına geliyor bazı arkadaşların. Aracı vurdurarak çalıştırabilirsiniz ama e, otomatik araçlarda maalesef e, bu geçerli değil. O yüzden e, iyi bir anahtarcının, iyi bir anahtar ustasının aracın başına gelip e, bu parçayı değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. E, daha önce bilgisi olmayan e, kişilerin de kurcalamamasını tavsiye ederim. Çünkü e, en iyi ihtimalle bagalit kırılır, kırılabilir. Şimdi bayağı da karanlık, hiçbir şey hiçbir şey görünmüyor. Şu bagalitin tırnakları kırılsa bile arkadaşlar çok e, ses yapıyor ve boşluklar kalıyor. E, hiç hoş bir görüntü olmuyor. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. E, acil durumlarda İstanbul'un her yerinden e, aracın bulunduğu konuma gelerek bu arızayı gideriyoruz arkadaşlar. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir w w w nokta immobilizer anahtar nokta com sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir. Konuşmaya mecalim kalmadı. Ee, bir sürçülisan olduysa affola arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diyorum hepinize. Çok geçmiş olsun. Allah'a emanet olun.
Mustafa kardeşimin eline koluna sağlık. Bu saatte geldi. Aracımızı mükemmel bir şekilde yaptı, bitti, gidiyor.
Allah razı olsun abi. Baş tacımsın. E sen de emekçi bir abimsin abi. Allah e, bir daha karşılaşmayı nasip etmesin inşallah böyle bir durumla. Bir de marşına basalım. Bu da noktamız olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Eline